6 Şubat 2023 Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan merkezli 7.7 ve 7.6 büyüklüğündeki depremlerle sarsıldı Türkiye.
Ayaktaydım çünkü rahatsızlığımdan dolayı uyuyamıyordum. Bir Nihat Hatipoğlu'nu dinliyordum. Zaten kıyameti anlatıyordu. Lavaboya kalktım. Geldim kanepeye otururken dedim başım dönüyor. Acaba dedim şekerim düştü. Ayağa kalktım, hissettim.
Kimi evini, kimi hatıralarını, kimi ise sevdiklerini geride bıraktı.
Evet, çatlak da çok. Zaten evin içinde her şey kırıldı, döküldü. Birincide bir şey olmadı. Ben hani hafif başladı, ben geçmesini beklerken şiddetlendi. Eşim çok panikledi. Eşim balkona koştu. Ben birincide cesaretliydim. Ama ikincide şu an hiçbir cesaretim yani kalmadı. Çok korkuyorum şu an. Yani çocuğumla tekrar o eve dönmeye çok korkuyorum. Binada çok hasarlı. Zaten evin içinde de her şey kırık dökük.
Hayır. Bir daha
Birincide ben işte kayınım geldi. 4.30'da, sabah 4.30'da bizi aldı.
bunlar nasıl
Aşağı indik merkeze, çarşıya.
varsa nasıl kurtulacağız ve
Saat 11 gibi falan eltimle dedik gidek bir eve bakak.
orada dışarız.
Biz girdik eve, hatta çöp falan vardı öyle döktük. Eltimle tekrar aşağı indik, aşağıda tekrar. Diyorum o an biz evin içinde olsaydık hani gittik derdik. Bu yaşıma kadar bu kadar uzun süren bir deprem görmedim. Ha, önce de deprem yaşadık ama bu kadar 1,5 dakika 2 dakika süren bir deprem ben yaşamamıştım. Sen geçmesini beklerken o daha da şiddetlendi. Yatak odasında hep böyle dolaplar falan devrildi. Yani şimdiki aklım olsa o an dona kaldık yani şoktayız. Ama gene hani ben cesaretimi yitirmedim. Eşim çok o panik atak, şeker hastası. Zaten gözleri de görmüyor. %15 görüyor. Yani şu an canımız sağ ama ilerisi için ne olacak? Onun tedirginliğini yaşıyoruz. Ben onun korkusunu yaşıyorum. Tam şu an sağız ama dönersek gene öyle bir şey oldu mu?
Ne yapacağız?
Malatya'dan gelerek Yurtbaşı beldesine yerleşen depremzedeler yaşadıkları o korkuyu anlatırken gözyaşlarına hakim olamadı.
Çok zordu, çok. Allah düşmanıma vermesin. Yani öldük diye biz çıktık dışarıya. Ama öldürmeyen Allah öldürmüyor. Daha onun şokunu atlatamadık. Çok zordu. Allah Rabbim kimseme göstermeye, bir daha yaşattırmıyor.
Malatya'dan geldiniz değil mi?
Evet, kazasında geldik, hem Malatya'nın kazasında, Akçadağ kazasında. İkisinde de evdeydik. Bunlar Toki'deydi, biz evdeydik. Ama birincide kaçmadık. Artık sana ne olduysa oldu dedik. Birinciyi öyle atlattık. İkinciye dedim oğlana git hemen bunları indir. Bunlar Toki'de oturuyordu. Bunlar da geldi, dışarı çıktık yine. Arabanın içinde oturduk. Artık geçti dedik.
Yani öğlen okunmuştu herhalde. Okundu. Tekrar eve girdik. Eve girmeyene o şoku atlatma bir oldu. Çok sallandı artık, bunlar kaçtılar. Biz kaçamadık oğlanla. Oğlan geldi geri onu çıkarttı. Bunlar çocuk şaşırdılar bunlar. Alıyorlar geri içeri giriyorlar. Kızım dışarı kaçın diyorum. Kaçın siz sizi kurtarın diyorum. Yine ben yaşlıyım diyorum. Bunlar aldılar, kaçtılar, şey ettiler. Ben oturdum kanepenin üzerinde. Bayağı bu kapı böyle şakır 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 çakışıyor böyle. Ev gidip geliyor, gidip geliyor. Tavana bakın hele şükür ki bir şey dökülmedi. Zoruna sürüne sürüne kapıya gittim geri, bu geldi beni yanına aldı sürüklü arabaya götürdü. Artık gerisini bilmiyorum ben. Ne yaşadığımızı bilmiyorum.
Valla yani o anları ne bileyim insan anlatamıyordu. O travmayı atlatmak, o şeyi atlatmak, şoku atlatmak zor bir şey yani. Yani silemiyorsun, hafızadan silinmeyecek yani bir şey. İşte zaten uyanıktım o ilk depremde gece olduğu için saat 3'te bebek uyandı, hiç uyumadı. Ta deprem anına kadar. Ben tam uyudu hani ben de dönüp uyuyayım derken hani ben herhalde sallanıyorum dedim. Yani ilk etapta depremi fark etmedim. Baktım şiddetleniyor. Ha şiddetlenince çocukları almaya çalışıyorum ama çocukları da alamıyorum. Ellerim çocukların üstünde ama alıp da yani çıkamıyorum o etkiden. Hani dediği gibi Eltim de dediği gibi yani biz geçmesini bekliyoruz ama şiddeti artıyor giderek. Artınca hani biz artık deprem bitti yani o ilkiyle geçti bitti yani şeyini yapıyoruz. Hani daha artık olmayacak. Zaten ikincisi de artık bizi çok kötü etti yani anlatılacak bir şey değil yani bilmiyorum. Rabbim bir daha yaşatmasın diyorum.